Hoş geldin.
Oğlum vur dedik öldürmüşsün, bu evin hali ne böyle?
E, dağılırız birazdan ya. Zaten keyfim yok.
E, İyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Yani genel bir keyifsizlik.
Ay demin öyle söyledim diye bozulmadın değil mi?
Seninle bir alakası yok ya.
Tamam oğlum. Sen nasıl istersen öyle olsun. İşte ben yukarıdayım. Tamam mı? Bir şey olursa haber verirsin.
Tamam.
Bir çocuk mu yapsak acaba? Yeni evin neşesi olsa.
<laughs> Şaka yapıyorsun herhalde. Ay yok. Ciddi misin sen? <laughs> Ya. Şapşal.
Gel kızını topla bence. Sevilay.
Bir sorun mu var?
Evet var Haluk. Beni eski karının evine götürür müsün lütfen?
Anne!
Selin!
Çabuk eve.
Efendim durum inanın bildiğiniz gibi değil, açıklayabilirim size.
Sen hiç benim gözüme görünme istersen.
Anne ne oluyor ya? Oturuyorduk sadece yan yana.
Mesele yan yana oturman değil Selin. Mesele senin burada beni bu duruma düşürmen. Senin ne işin var bu evde?
Ne durumu? Rezil ettin beni anne.
Selin sen kimin evinde olduğunu farkında değil misin? Ya mesaj atıyor bana gel kızını al buradan diye.
Bu durumu bilmek istersin diye düşündüm.
Bence hiç bu tiyatroyu oynamayalım istersen. İkimiz de ne olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Bu senin tasarrufun tatlım.
Selin eve!
Tamam ya, gidiyoruz işte.
Bekle Selin. Sen de hadi.
Ben annemde kalacağım.
Selin'i alacaksın. Doğru eve gideceksin. Biz de arkadan geleceğiz hadi.
Senden emir almak zorunda değilim.
Haluk. Ali. Oğlum babanı daha fazla sinirlendirmeyelim olur mu? Sen yarın bana gelirsin bir tanem, tamam mı?
Hadi.
Hadi canım. Gidiyorum ben. Bu yaptığının bir bedeli var biliyorsun değil mi?
İnan her saniyesine değdi Haluk.
Üzme kendini. Unutulur gider.
Sağ ol ya. Hem canımı okuyun hem teselli edin. Ama var ya, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tipinde, karakterinde aynı annen.
Ben annemin yaptığı doğru dedim mi?